Onun örnekliği neye yarıyor peki? Biz hadislere değil, yalanlara karşıyız beyim. Peygambersiz din beklemek dinsizliktir. Peygambersiz din olur mu? Biz Kur'an'dan önce Hazreti Muhammed'e iman ettik beyim. Ona inanmasaydık buna nasıl inanacaktık? Onsuz bir din sevdası dinsizliktir. Öyle bir şey yok. Ama ona fatura edilen her sözü de onundur diye yutacak kadar aklımızı yemedik. Bunu bizden kimse beklemez. Peygamber aleyhisselam Kur'an'a aykırı konuşmaz. Kur'an'a aykırı konuşan biri de peygamber olamaz. Sırf bunun içindir ki Rabbimiz buyuruyor ki men yuti'ir rasule fakat Allah. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Niye? O kendiliğinden demiyor bunlar. Bunlar vahiy.